Günde ortalama 20 defa ikna olmaya çalışıyorsunuz. Farkında bile değilsiniz. Reklamlardan patronunuzun söylediklerine, hatta sevgilinizin size attığı mesaja kadar. Peki neden bazı insanlar sözlerini dinletirken siz bazen en haklı olduğunuz konuda bile susturuluyorsunuz? Cevabı beyninizde saklı. Bugün psikoloji laboratuvarlarında kanıtlanmış insanları ikna etmenin 3 bilimsel tekniğini öğreneceksiniz. Ve bu teknikleri öğrendiğinizde bir daha kimse size kolayca hayır demez. İlk teknik, sosyal kanıt. İnsan beyni belirsizlik anında çoğunluk ne yapıyorsa doğru odur mantığıyla hareket eder. Journal of Applied Social Psychology'de yayınlanan bir çalışmada bir otelde havlunuzu tekrar kullanın yazan basit bir uyarı katılım oranını %30'a getirdi. Ancak aynı uyarıya bu otelde konaklayan misafirlerin %75'i havlularını tekrar kullanmayı tercih etmiştir. Cümlesi eklendiğinde bu oran %45'e fırladı. Gündelik hayatta nasıl kullanacaksınız? Diyelim ki arkadaşınızı yeni açılan bir restorana gitmeye ikna etmeye çalışıyorsunuz. Hadi gidelim demek yerine hadi gidelim. Zaten bak Instagram ve Google'daki yorumlara herkes o kadar övmüş ki rezervasyonsuz yer bulmak imkansız deyin. Çoğunluğun onayı karşınızdaki kişinin risk algısını düşürerek evet deme ihtimalini katlayacaktır. İkinci teknik, karşılıklılık ilkesi. İnsan beyni kendisine yapılan bir iyiliği ne kadar küçük olursa olsun geri ödeme dürtüsüyle çalışır. Bu ilkenin klasikleşmiş bir kanıtı psikolog Regan tarafından 1971'de yapılan bir deneydir. Bu deneyde katılımcılar bir sanat değerlendirme testine alındı. Aslında deneyi yürüten kişiyle aynı tarafta olan bir işbirlikçi ara sıra molalarda katılımcılara küçük bir iyilikte bulunarak onlara içecek ikram etti. Daha sonra deney bitiminde aynı işbirlikçi katılımcılardan kendisi için bir çekiliş bileti satın almalarını rica etti. Sonuçlar şaşırtıcıydı. Kendisine daha önce içecek ikram edilen katılımcılar, ikram edilmeyenlere kıyasla çekiliş biletlerinden tam %100 daha fazla satın aldı. Buradan anlıyoruz ki küçük, samimi ve beklenmedik bir iyilik karşı tarafta güçlü bir geri verme hissi yaratıyor. Üçüncü ve son teknik ise benzerlik. İnsanlar kendilerine benzeyen ortak noktalar paylaştığı kişileri daha çok sever ve onlardan gelen önerilere daha açık olur. Psikolojideki benzerlik çekim hipotezini destekleyen araştırmalar, insanların kendileriyle aynı müzik zevkini paylaştığını düşündükleri kişilerden gelen ürün önerilerini zevkleri uyuşmayan kişilere kıyasla çok daha olumlu değerlendirdiğini gösteriyor. Benzerlik, güven ve sempati duygusunu hızla artırarak ikna sürecini kolaylaştırır. Bu tekniği bir arkadaşınızı yeni bir diziyi izlemeye ikna ederken kullanabilirsiniz.
Şu diziyi izlemelisin demek yerine, şu diziyi izlemelisin, karakteri oynayan oyuncuyu sen de seversin, geçen sevdiğin o filmdeki karaktere çok benziyor. Ayrıca senin gibi karmaşık, derin konuları seven biri olarak seni çok içine çekeceğine eminim, deyin. Sevdiğin oyuncu ve senin gibi seven biri vurguları bir ortaklık ve anlaşılma hissi yaratarak direnci kıracaktır. Unutmayın, bu teknikler birer araçtır. Amacınız manipülasyon değil, etkili iletişim kurmak olsun. Samimiyetle birleştirildiğinde iletişiminizi bir üst seviyeye taşıyacak ve hayatınızın her alanında size büyük bir avantaj sağlayacaklar.